Ana, pis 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 pis. Tamam gitme lan, dur. Hadi ye ye. Korkuyor ya. Yaklaşmıyor da şöyle biraz yakınlaştırabiliriz aslında. Hiç gözü de gözükmüyor. Şş, bu tarafa bak bakayım. Pis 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 pis. Bak bakayım. Simsiyah. Evet koydum, yesene ya. Hmm. Hadi afiyet olsun. Arkadaşlarım malum kış günü fıstıklarımıza böyle dışarıya yemek artığı, su vesaire koyalım ki onlar da kış günlerinde açlık yaşamasın. Değil mi? Bir de böyle eğer bahçeniz varsa ya da bir apartman arasında falan şöyle ee, mesela şöyle yağmur almayacak bir yeriniz varsa abi, şuraya ufak bir minder falan bir şey atabilirsiniz böyle. Tam gözükmüyor tabi, akşam oldu da. Böyle yağmur suyu almayan, kar almayan yerlere ufak kartondan değil de mukavva ya da böyle odundan hani e, şeyler yapabilirsiniz mesela. Ufak evler yapabilirsiniz. Lan nereye gidiyorsun? Daha vardı yemek. Ufak şeyler yapabilirsiniz. Köşelere böyle kıyıya köşeye çok güzel olur yani. Bizimki tavuğu beğenmedi. Ya da ben buradayım diye yemiyor. Bak şimdi mesela yakınlaşayım biraz. Elimi uzatayım. Kaçıyor. Demek ki sevdirmiyor beyefendi kendine. Sevdirmiyor musun ya? İyi o zaman ben böyle sana yemek koyarım arada. Sen oradan lüp lüp götürürsün kanki. Tamam. Miau. Miau. Simsiyah. <clears throat> Hava soğuk biliyor musun? Ben gidiyorum. Görüşürüz. Orada böyle kıyıya köşeye yatabilecekleri yerleri yaparsanız kış aylarında Kediler için, köpekler için çok güzel olur. Dışarıda olan hayvanlar için. Ve yemek ve su koymayı unutmayın. Özellikle bazı bölgelerde hava çok soğuk olduğu için su donabilir. Ee, ara ara kontrol edin. Yani suyu öyle çokça koyup don-, dondurmayın. Yani böyle az koyun. Bir gün sonra tekrar bir ufaktan bir koyun yani. Yarım litre, yarım litre. Bir anda donar mesela, sonra buzu yalamak zorunda kalırlar. Hastalanmasınlar. Kısaca bu bilgiyi de verelim. Evet fıstık, diyeceğim bir şey var mı? Yaklaş kameraya, yaklaş lan. He. Hiç gözükmüyorsun ki. Flash açsam gözükür mü? Simsiyah abi. Bak gözlere bak bak. Bak bak. Bu bak bir açıyor bir kapatıyor bak. Ne diyorsun la? Şş, yavrum hadi yerine gitsene bak, orada güzel şey yer var. Güzel kapalı mekan var orada ya. Gitsene kardeşim ya. Oo, gözlere bak, yepyeşil. Yeşil mi senin gözler? Mau. Hadi bir görüşürüz de bakayım. Hadi, hadi bir görüşürüz de. Abo tipe bak. Mau. Sevemiyorum, yakınlaştırmıyor. Ufak bir yakınlaşınca direkt böyle kapabilir elimi kolumu. O yüzden şimdilik bu kadar efendim. Hoşça kalın, görüşmek üzere. En başta flash açsaydım iyiymiş aslında.